İradeye Saygı Yürüyüşü'nde dün İstanbul ve Ege'den başladık. Bugün Ankara'dayız. Bugün Ankara'dan Adana'ya, oradan Amed ve Batman'a, oradan da ayın 3'ünde Van'da olacağız. Van'da yürüyerek Hakkari'ye gideceğiz. İrademizi korumaya devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi Hakkari'ye Kürt halkının iradesine ipotek kondu. Bugün 100 yıllık inkar ve asimilasyon politikaları, Şark Islahat Planı, Umumi Müfettişlikler, OHAL bölge valilikleri Kürt halkının iradesini nasıl gasp etmişse bugün de bunun adı kayyumdur. Bugün bunun adı irade gaspıdır. Kürt halkı ve dostlarımızla birlikte bu irade gaspına karşı direneceğiz. Bijî berxwedana Colemêrg, em bi hev re gelê Kurd û Tirk bi hev re em ê berxwe bidin. Bijî berxwedana Colemêrg.
Bijî berxwedana Colemêrg.
Cenabê.
Cida.
Bijî berxwedana Colemêrg. Bijî berxwedana Colemêrg. Bijî berxwedana Colemêrg.
Görüşmeye gidiyoruz. Hadi görüşürüz.